Ya abi çalışıyorum. Kaç net yapıyorsun sayısalda? 67 falan abi. 67 mi? Ben 82 net yapıyordum sırf sayısal. E senin bu sene sözel de çok yapman lazım o kaç? Şöylemez ki. Sözel de herhalde sürülüyor. Ama tap on, tap 20 listesini sor. bülbül gibi bül söylesin. Çalkıcı olacak bu. Bak abin ablan en güzel yerleri kazandılar sen de biraz gayret etsen olacak be Kaan'cığım. Disiplin yok anacığım disiplin. Ama nasıl da hayat saat gibi sekmez. Siz de orada yetiştiniz ama bu zibi de öyle ki dersten kafayı kaldırıyor. Dıngır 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 git gitar da. E sırf benim kontrolüm olmuyor oğlum. Biraz da insanın içinde olacak tabii. Haklısınız babacığım kesinlikle haklısınız. Senin adına ben utandım doğrusu. Ayıp ayıp. Hiç yakışıyor mu sana oğlum? Bir sen çıkacaksın galiba bizden okumayan. Abi niye okumayayım? Bu netlerle de girebileceğim bir sürü yer var. Ne demek bir sürü yer var? Bu netlerle nasıl gireceksin sen Tumba? Üstüne gitmeyin. Belki çocuk başka bir yer istiyor. Yok öyle mi ya? Hani küçükken özeniyordun. <laughs> Nesrin teyzenin kuzeni gibi. Doktor olacağım diyordun. Nesrin teyzenin kuzeni kim anne? Ya şey yok mu diye, şey ya? Ne diyor? Mesut Mesut Mesut. Hani tıbbı bitirmişti ya. O tıbbı bitirmedi ki baba. Tıp onu bitirdi. Vay. Bak, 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 Bir de cevap veriyor bak bak. Ya baba çocuk geldiğinde böyle bakıyordu hatırlamıyor.